Gece bülteni devam ediyor. Bu gece önemli bir konuyu gündemimize aldık. Dar gelirli kadınların iş hayatına kazandırılması için oluşturulan bir projeyi konuşacağız. Ekonomiye Kadın Gücü isimli bu proje internet ve cep telefonu üzerinden işliyor. Türkiye İsrafı Önleme Vakfı ve Turkcell İşbirliği ile dar gelirli kadınların ekonomiye kazandırılması hedefleniyor. w w w nokta ekonomiye kadın gücü nokta com adresi üzerinden hayata geçen ve sosyal borçlanma adı verilen bu modelin ayrıntılarını konuşmak üzere proje ortaklarından Turkcell'in Genel Müdür Yardımcısı Koray Öztürkler stüdyo konuğumuz. Koray Bey, hoş geldiniz Gece Bülteni'ne.
Hoş bulduk, iyi akşamlar.
Şimdi isterseniz projeyle başlayalım. Ekonomiye kadın gücü diyorsunuz. Ne demek istiyorsunuz?
Söylediğiniz gibi Türkiye'de özellikle yoksullukla mücadele eden kadın girişimcilere, girişimci olmak isteyen kadınlara destek projesi bu. Projenin içerisinde e, Turkcell, TİSFA ile, İsrafı Önleme e, Vakfı ile bir araya geliyor ve elli beş bin tane şu an kadın için mikro kredi verilen bir projede ilk defa dünyada ve Türkiye'de mobil teknolojileri de entegre ederek e, sosyal borçlanma sistemini hayata geçiriyor. Yani artık istediğimiz, yardım etmek istediğimiz bir kadın girişimciye, kadın girişimciyi seçerek borç verebileceğiz veya bir havuza para koyabileceğiz. O borçlar da bize bir sene sonra ödenebilecek. Alınan borçlar yüz lira ile bin lira arasında olmak üzere ilk başta sisteme yeni giren kadınlar için e, krediye dönüşüyor, mikro krediye dönüşüyor. Bu kredi usulünde kefalet yok, tamamen e, güvene dayalı bir kredi sistemi. Bu borçları kadın girişimciler elli iki haftada her hafta geriye ödüyorlar ve havuzdaki para dönmeye devam ediyor. Daha fazla kadın girişimci e, iş yapabiliyor. dört senede projenin hedefi yüz bin kadına ulaşmak.
Çok güzel. Şimdi e, tabii projeyi konuşacağız ama öncesinde biraz da e, kadınları konuşmak istiyorum. Yani e, ekonomiye katılımları gerçekten Türkiye'de çok az. E, şöyle bir baktığımızda hep derler ki e, işte ya kadın işte ekonomide ne işi var, o işte elinin hamuruyla evinde oturur, ama öyle değil görebildiğim kadarıyla.
Öyle değil. Dü-
Aksine bayağı da girişimci ruhu var, onu gördüm ben sizi sistemi inceleyince.
Kesinlikle. Dünyada da e, kadınların yüzde yetmişi maalesef iş gücüne e, katılmış değiller. Hı hı. Türkiye'de e, on erkekten yedisi iş gücüne katılmış durumda. Kadınların durumuna baktığımız zaman on kadından üçü. Bu sayıları dünyada da Türkiye'de de arttırmak lazım. Bu tür mikrokredi programları e, yetmiş küsur ülkede uygulanıyor. Türkiye'de de bunun çok önemli bir bacağı e, uygulanıyor. E, çok farklı iş kollarından girip ailesine sahip çıkan kadınlar var. Bu sadece kadın hikayesi olmaktan da çıkıyor, bir aile hikayesine e, dönüşüyor.
Kesinlikle.
Örneğin Çatalca'da işte Melek Hanım e, keçileri var. E, bu keçilerden günlük süt alıyor hı hı. ve beş altı kiloya yakın süt satıyor. Onun on altı yaşında bir oğlu var. on altı yaşındaki oğlu şu anda veteriner olmak istiyor.
Çok güzel.
Bunu çok net bir hedef olarak koymuş ve benim e, çok hoşuma giden bir tarafı, erkekler bu işe müthiş sahip çıkmışlar. Bu mikrokrediden faydalanan kadınların eşleri müthiş bir destek oluyorlar ve kimisi e, aslında iş gücüne katılmamış olan e, erkek eşler de mikrokredi e, projesiyle birlikte e, eşlerine yardım ederek projenin bir parçası olmuşlar.
Çok güzel. Şimdi e, ben internet sitenizi inceledim. E, şu dikkatimi çekti. Yani bir bağışçıyla aslında doğrudan girişimciyi de yan yana getiriyorsunuz. Bağış yapıyorum örneğin ben. E, tamam benim yaptığım bağış bir girişimciye gidiyor doğrudan. Ve siz o girişimciyle bir şekilde iletişime geçiyorsunuz. Belki bir dostluk bağı kuruluyor. Belki bir e, iş bağı kuruluyor. E, nasıl işliyor?
Evet, e, siz e, bir girişimciyi seçebileceksiniz. O girişimcinin daha evvel programdan ne tür krediler aldığını, ne yapmak istediğini görüyorsunuz. Ona borç yapıyorsunuz veya bağış yapıyorsunuz. Ondan sonra o yıl içerisinde yılda birkaç defa o girişimcinin e, kaydetmiş olduğu gelişmelerle ilgili sizin cep telefonunuza da bilgiler göndereceğiz. Dolayısıyla siz hakikaten o e, birebir belki tanışma fırsatı bul- bulamasanız da o girişimcinin hayatında neler değişiyor bunu izleyeceksiniz. E, burada bağış ve borç konusu bence çok önemli. Biz e, bağış veya borç yapabiliriz, verebiliriz ama e, İsrafı Önleme Vakfı hep e, borç veriyor. Dolayısıyla burada kadınlar bir e, aciziyet ve e, yokluk içinde bağış da istemiyorlar. Onlar sadece mikrokredi imkanları istiyorlar ve bu parayı geri ödüyorlar. Bu da çok önemli. Dolayısıyla bizler bağış veya borç e, kullanarak e, gereken desteği bu sizin söylediğiniz w w w nokta ekonomiye kadın gücü nokta com'a girerek ya havuza ya da seçtiğimiz bir girişimciye e, katkı sağlayabiliriz.
Peki girişimci nasıl sisteme giriyor?
E, girişimci bu e, Türkiye Grameen programının bir parçası olduğu için e, bu programa başvuru yapıyor. E, TİSVA ile kontağa geçiyor ve şu anda e, altmış iki şehirde e, doksan küsür şube var. E, ve önümüzdeki günlerde biz de Van'da bir e, Turkcell Mikrokredi şubesi açıyor olacağız. E, bunun da e, binlerce e, girişimci kadına e, Van'da özellikle bu deprem sonrası biliyorsunuz oraya farklı desteklerde de bulunduk. E, oradaki istihdamı biraz daha arttırmak için destek olacağını düşünüyoruz.
Şimdi girişimci herhalde öncelikle geliyor, bir fikrini anlatıyor size ya da e, oraya.
TİSVA'ya.
E, sonrasında Krediler geliyor. Evet. yüz ve bin lira arası değil mi? Öyle başlıyor.
Evet. Üç günlük falan bir değerlendirme süreci var. Burada birebir vakıf yetkilileri kadınlarla bir araya gelip anlıyorlar ne yapmak istediğini, hangi iş kolunda. Bazen erkekler de başvurmak istiyor. Bu arada diyorlar ki erkekleri bu işin dışında tutmuyoruz. Eğer eşiyle gelirse, iyi bir fikri varsa, yani ticaret yapabileceği, bir şeyleri döndürebileceği, onlara da mikrokredi veriyorlar ama ağırlıklı olarak kadın girişimcileri e, destekliyorlar.
Güzel.
Daha sonra kadınlar gruplara e, ayrılıyor. Yani e, işte Bağlarbaşı'ndaydım ben birkaç hafta önce. Orada e, yirmi yirmi beş kişilik bir kadın grubu var. E, bunlar haftada bir, e, ayda birkaç defa bir araya geliyorlar, projelerini konuşuyorlar, birbirine destek oluyorlar. Yani projenin ruhunda müthiş bir takım çalışması da var. Girişimciler birbirlerini de destekliyor ve dernekle bir araya gelerek tabii eğitimler de alıyorlar. Yapmak istediğimiz şeylerden birisi de hem e, fiziksel olarak belli mekanlarda eğitimleri hem de yapabildiğimiz ölçüde mobil eğitimleri. Bunlar temel iletişimden temel satış pazarlama eğitimlerine uzanan farklı eğitimler vermek üzere e, hazırlanıyoruz.
Yani sadece siz parayı verip çekilmiyorsunuz. E, o eğitimi de bir şekilde sağlıyorsunuz.
Tabii biz aynı
Yani e, küçük çaplı da olsa birer iş kadınına çeviriyorsunuz o girişimcileri.
e, e, aynen öyle. Burada biz e, iletişim ve teknoloji şirketiyiz. Dolayısıyla iletişim ve teknoloji bugün sağlıkta, eğitimde, bankacılıkta, şimdi istihdamda büyük imkanlar sunuyor. Biz e, mikrokredinin verilmesi ve tahsilatların yapılması ile ilgili bir cep telefonu ve banka kartını hayata geçirerek, cepte para kartı hayata geçirerek e, bu süreci de e, dijital ortama e, alıyoruz. Dolayısıyla yani e, vak, vakfın e, verimliliğinin artması ve e, e, paranın e, nakdin elektronik ortamda gidip gelmesini de sağlayan e, çözümler üretiyoruz. Ayrıca bir satış pazarlama platformu kurduk. Buna biz mobil ilan diyoruz şimdi. Burada kadınlar kendi e, üretmiş oldukları ürünleri e, sergileyebilecekler. elli beş kadın girişimci birbirlerinin ürünlerini görebilecek. Bunlar paslaşabilecekler, alabilecekler veya dışarıdan biz girip bu ürünleri oradan da satın alabileceğiz.
Son soru olsun. Şimdi e, mutlaka bağış yapmak isteyenler vardır ama kafalarında da ya tamam bağış yapıyoruz ama bu e, girişimciler ne kadar işi sürdürülebilir yapacaklar? Gerçekten de e, devamını getirecekler mi diye merak ediyorlardır. O geri dönüş rakamları herhalde önemli.
Yani gerçekten çok önemli. Ee, biz bankacılık sektöründe muhtemelen bu oranları görmüyoruz. Ama orada da çok iyi oranlar olduğunu biliyorum. Fakat burada yüzde yüz kredilerin geri dönüşümü var. Yani son derece dürüst, şeffaf bir süreçle kadınlar iyi niyetle çalışıyorlar ve yüzde yüz kredi, kredilerini elli iki hafta içerisinde ödüyorlar. Bu muazzam bir performans.
Çok güzel.
Dolayısıyla paramız iyi yere gidecek ve çok iyi bir şekilde değerlendirilecek. Zaten e, Faydalanan kadın girişimcilerin artış sayılarını ve havuzdaki paranın nasıl kullanıldığını, birebir girişimci kadının ne yaptığını son derece şeffaf bir şekilde de izleyebileceğiz.
Çok güzel. Peki Sayın Koray Öztürkler, çok teşekkür ederim Gece Bülteni'ne katkınız için.
Teşekkürler, sağ olun.